Ege ile top oyunu oynuyoruz. Evet, başlıyoruz. Kaydır. Kaydır Ege. Şimdi de Ege kayıyor. Kay. Ege kayağa çıkıyor. Topunu kaydır Ege. At topunu.
Kayıyor.
Hadi.
Onu çıkar.
Hadi. Kay. Evet, şimdi Daktili Valli'deler. Ege ve HayLAZ Ege'nin arkadaşı.
Bize vakti yemeği çağırıyor.
HayLAZ Ege küçük kayaktan top kaydıracak. Hadi bakalım.
Çok kaydırmak yasak.
Hadi bakalım, otur. Otur.
Kastan ben de
Kaydır topunu. Kaydır topunu. Egeciğim. Kaydır. Evet Ege. Evet, kaydır bakalım. Kaydır. Otur da. Kendin de kay. Kıvanç sen de kay. Hop. Ege pay kaydıraktan topunu kaydırıyor. Evet Ege, kaydır.
Yani
Kaydır. Kaydır. Hop. Şimdi sen kay.
anne topum var.
Kay hadi.
Benim topumu atma.